Yeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün tekrar sizinle birlikteyiz. Bir 4-5 tur video çekmeyi denedim bugün ama hepsi çok kötü oldu. Bu arada babam şu an işte tabletten çekiyorum bu videoyu. Aslında babamın telefonundan çekiyorum. Bu tablet de yeni zaten. Burada klasörlerde oyunlarım var arkadaşlar. İlk önce Sülük Tera'dan başlayalım oynamaya. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Yani 23 abone olmuşuz. Çok iyi bir haber diyecektim. Altın kasa çıktı. Bakalım. Niye vermiyor bu? Elmasım mı yetmiyor? 72 elmasım yok. 72 elmasım yok. Lan. Ya. Neyse biraz elmas kasalım o zaman. Elmas kasacaksak arkadaşlar. Bu arada bu üstteki tüplerin içindekiler benim karakterlerim. En güçlü karakterler burada. Onları oraya koydum. Şimdi bir düellomuza başlayalım. Hem oynayacağım hem de oyunu anlatacağım arkadaşlar diyecektim. Çok kolay bir rakip bu. Yani benim canım ondan daha fazla. Arkadaşlar şimdi aynı olan şekilleri üst üste en az 3 tane birleştiriyoruz. Sonra yandaki ateşin üstüne tıklıyoruz. Yani ateş çıkıyor zaten o şey yaptıktan sonra. Bazen çıkmıyor çünkü ama yani leveli dolmadığı zamanlar çıkmıyor. Hemen üçlüyü yaptıktan sonra bir anda şey yapacağız. Yapılıyor yani. Şu an heyecanlandım. Bayağıdır video çekmiyorum çünkü arkadaşlar. Yani alev çıkınca direkt ateş ediyoruz. Bir de bunların seviye yükseltmesi falan var. Ama onlar şu an yapılmıyor. Şu an düellodayım. Düello bittikten sonra benim süper seviyelerim yani en üstteki iki kırmızı ve yeşil sülüğüm var ya. Onlar işte son level. Bir de onların altında bir tane son level var. Ama en üstteki ikisi çok güçlü olduğu için o ikisini fullledim. Ve böyle bir saldırı ve çok sert vuruşlar sergileyebiliyorum. Ondan sonra zaten direkt en çok hasar veren kırmızı alevli yani ilk sürümü fırlatıyorum ve ölüyor arkadaşlar. Direkt 438 vurdum. Şimdi John Tuni E 3 elmas verdi arkadaşlar. Reklamlardan nefret ediyorum. Ve tablette de filmin nasıl, videonun nasıl durdurulacağını bilmiyorum. Yani çok denedim ama olmuyor. Yani durdurayım derken videoyu kapattım yanlışlıkla birkaç kez bugün. Zaten bugün bir tane video yükledim ama onu çok önceden çekmiştim o videoyu. Ama şey olmamıştı o. Yani <clears throat> yüklemeyi unutmuştum. O yüzden şimdi aklıma geldi, yükledim.
Ama çok dandik bir reklam bence bu. Yani böyle reklamlardan nefret ediyorum ya. İnterneti kapatırsam oyun internetli. Yani internetsiz de şey olmuyor. Yani kutuları falan vermiyor. Nasıl oluyorsa artık yani. Çok ya, bu kadar uzun sürmesin bari ya.
Ben gideyim saat 12 oldu.
Arkadaşlar. Yani bir bitmedi şu reklam. Bit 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 ya. 2 dakikalık reklam olur mu ya? Anan ama yani. Yeter oğlum ya. Her silah deneyecek misin? Anladık oğlum. Nasıl oynanılıyor anladık. Artık yeter. Kapat şunu. Allah aşkına kapat şunu. Anladık. Nasıl oynanılıyor anladık. Sen daha neyin lafını yapıyorsun? Arkadaşlar. 2,5 dakika. 2,5 dakikalık bir reklam. Yani götüne yani you sen you are got your speed. Ya başka ne diyeyim anlayamadım. Ha, şurada ilerletme tuşu var. Çıkalım da hep burada çıkıyor. Bu arada bugün bakalım bunu açabiliyor muyum? 12 bu. Aa, 72'lik iyi kutuyu açabiliyorum. Bakalım sülük gelecek mi? Aa, bu taş çok değerli bir şey arkadaşlar. Yani çıkmıyor. Çıkması imkansız neredeyse şu an. Evet. Çıktı. <gasps> Arkadaşlar karakter çıktı. Hem de en kötüsünden oğlum, bir yıldızlık karakter çıktı ya. Evet, bu işin tam yani 12 şey lazım. Burada ne diyor bakalım. Alalım alalım hemen hemen topla şu şeyleri. Bunda yok. Yok. Yok, tamam. Çık şuradan, çık çık çık. Arkadaşlar bir de canavar sülük de var. Bir tane çıkarttım bu sabah video çekerken. Ama o videoyu da yanlışlıkla kapattım tabii ki dondurayım derken. Nerede bakalım.
Arıyorum şu anda, kaybolmuş. Canavar sülükler daha güçlü bu arada arkadaşlar. Ama şu an bunların levelleri yüksek olduğu için daha çok vuruyorlar. Ve öbürleri bir level, yani canavar sülük. Yani hiç yükseltmedim. Ama şu an bunlar daha çok hasar verdiği için bunları kullanıyorum. Daha sonra yükseltirim de bulamadım. Neyse, boşa dakika gitmesin. Bu sefer bir duelloya daha girelim. Aha, boss arkadaşlar. Boss, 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 boss. Arkadaşlar. Boss geldi. Bu biraz beni zorlayabilir. Olabildiğince hızlı yükseltmeye çalışacağım. Şöyle. Bu arada bu buzda olan, yani en alttaki sülüğüm, yukarıdan aşağı en alttaki sülüğüm ateş ettikten sonra bana kalkan veriyor arkadaşlar ve bu kalkan hiçbir şekilde, mesela şimdi o maviyi tıklıyorum, bakın arkasından buz çıktı. Ve ikisini de güçlü bir şekilde fırlatıyoruz ve mega boom. Ama <clears throat> boss olduğu için canı çok fazla arkadaşlar. 10.000 canı var onun. Benim 5000 canı var. Yani benim katı katına iki katım canı var. Ve can çoğaldıkça sülüklerin gücü de çoğalıyor arkadaşlar. May I got your speed. Evet, kalkanımızı aldık. Şöyle bir tur daha kalkan yapalım. Ama bu sefer daha güçlü bir kalkan. Şimdi doğacak. Doldu, öl. Bitti. Bu işte burada bitti arkadaşlar. Hiç de canımızı azaltmadı. Öyle bir saldırı yaptık. Reklam <laughs> geliyor ya. Böyle dandik reklamlar da geliyor yani. Normal reklam da değil. Dandik bir reklam. Böyle reklamı ben yani arkadaşlar 2 dakikamız kaldı. Hemen bit bit reklam bit bit bit, oynamayacağım anla, bit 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 bit. Bitsene reklam reklam reklam. Bit. Lanet olası bitlik. Bitti. Sonunda bir dakikamız kaldı. Son bir duello daha yapabiliriz. Oha. Arkadaşlar direkt bunu 3 elması veriyorum. Çünkü bu çok değerli bir kutu. Bakalım sülük gelecek mi? Büyük ihtimal gelecek. Oo, Duplex. Bu çok güçlü bir sülük. Ama bir yıldız arkadaşlar. Hemen 12 elmasımızı verelim. Bunu da açalım. Bakalım bundan sülük verilecek mi? Büyük ihtimal Arkadaşlar vermedi. Aha, canavar sülüğümüz burada. Arkadaşlar 3 yıldız. Şimdi bir duelloya daha bundan girmeyelim. Bu sefer arkadaşlar. Yani Mega'dan şuna girelim. 10 dakikamız doldu. Bir tur bundan oynayalım. Sonra videoyu bitiririz arkadaşlar. Bu arada bu boss ama şey boss'u değil. Bu oyunun boss'u değil. Şu şekilde direktman öldürmeye çalışacağım. 2 saniyede öldürmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Tabii 2 saniyede değil de. Bir dakikadan kısa sürede yenerim diye düşünüyorum. Hop. Hoppa. Hasar verdi mi? Şu ana kadar hiç vermedi. Direkt şunları dolduralım. Oo arkadaşlar. Ve mega bitiriş. Arkadaşlar iyi bir video oldu. 52 51 saniyede bitirdim arkadaşlar. Şeyden baktım. Yani iyi bir video oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha güzel videolar çekmeyi de düşünüyorum arkadaşlar. 23 abone olduğum için gururluyum. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.